Geçmiş geri gelmeyecek. İhtiyarların anlattığı hikayeler, muazzam manzaralar, düşlerdeki hayatlar, bunların hepsi yalan. Hiçbir yerde onlardan görmedim ben. Tek gördüğüm rüya ve yalan ya da yok oluş. İyiler bizim tarafta değil. Palalar, baltalar kan için kesiyor. Asalar kökünü kurutmak için yakıyor. O şifalar çıkarlar için okunuyor. Bundan ötürü umutların değil, gerçeğin peşinden koş. Koş. Huzuru bulamayacaksın ama seni kandıramayacaklar, seni inandıramayacaklar. Oh. Bana bak, kabul etmesen de akibetin benim. Her köşe başından fışkırdığında, beynin erg basıncıyla patladığında, iki laf edecek adam kalmadığında, kıyamet, kıyamet vaktinde senin için benden başka varoluş yok. Bundan ötürü umutların değil, gerçeğin oh peşinden koş, koş, koş.
Bulamayacaksın ama seni kandıramayacaklar. Seni inandıramayacaklar. Sözlerimi dinle. Ah, benden tiksiniyorsun ama geleceğin ya bu canavar ya da yok. Sözlerimi dinle. Yaratığa dönüşmen gerekiyor. Tıpkı benim gibi.